Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ranked'da Samira oynayacağız. Evet, gram ADC bilgim yok. Var ya, ADC geldi bana da. İşte dedim adamlara salar mısınız herhangi bir lane, support bile olur falan gibisinden. Hiçbiri salmadı. Ben de abi çektim AD carry'e Samira'yı. Samira'yı aramda falan oynadım sadece. Neredeyse onu geçtim. Karşımızda abi basıyoruz çat. 2 milyon queen var. Evet, ne yapacağız hiç fikrim yok. Vallahi sıçtık gibi biraz vereceğiz arkadan. Kanka 2 milyon ya adam ya. Aslında botta şifaları yok ya. Hadi bakalım. Abi Graves'in çarpı niye pingliyorsun abi? Adam jungle ve çarp girmiş. Çok normal bir şey bu. Samira'yı çok bilmiyorum bu arada. Sırf kaldığı için aldım. Ama elimizden geleni yapacağız. Hadi bakalım. Çat. Lock. Fena değil. Abi ya. Bilmiyorum. Thresh'in de arada bir dürtmesi lazım falan ama. Lan tek başıma hiçbir şey yapamam ki lan, ADC bilmiyorum. Yardım et Thresh. Oo, bu ne lan? Çok iyi. Tertemiz abi var, yok ettik ha. Tamam, takım fena değil. Takım güzel. Kardeşim geliyorum. Abi botun şifa almaması zaten direkt lose sebebi ya. Hocam çok güzel. Yakaladın onu. Oy! Thresh ne diyorsun sen? Kanki çık. Çok iyi be. Ay ben buna hasta oldum ya. Bu neymiş? Bu AD carry değil, bu zaten assassin gibi bir şeymiş. Yok ettik lan. Efsaneydi var ya. Bu çara aşık oldum şu an. Pantheon niye dans ediyorsun abi? Fidlemişsin. Adam deli ediyorsun ya. ADC bilmiyorum. Evet, o yüzden bu yaptığım hareketi görmemiş olarak sayın. Devam edelim hadi bakalım. AZ geliyormuş. Yakaladın hocam Zed'i.
Tamam güzel. Zırh botu mu alsaydım aslında ya? Kanka. Şaka mısınız ya? Abi 3 kişi bir adam tutamıyor musunuz? Çok iyi hocam. Aldık free kill ha. Mid play almış mıyız? Almışız ama yaran yok. Abi tam R geldi ya. Orası tam 4'te 4'lük pozisyondu. Ama bunun stack'ini hemen nasıl doldurabiliriz? Yani ultisini bilmiyorum. O yüzden çıktım dışarı, Q atmaya başladım. Bir olay varsa öğreneceğim. Diğer videolarda umarım denk gelirse oynarız. Hadi bakalım. Eksiyiz ya. Eyvallah diyor Thresh şu an. Lan atlayın birinize kazanı verelim şurayı. Fena değil. Çok iyi hocam. Sıfırlanıyor sanırım asist ve kill alınca. Hasarımı verdim en azından ya. Öyle düşünün. Tamam güzel. 1'e 4. Thresh zaten önceden ölmüş. O yüzden onu saymadım. Güzel VP. Güzel takım. Nice. Kaç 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 kaç. <laughs> Helal hocam. Pantheon atladığı gibi kaçıyor. Aa ultim bozdu. Aa! Aa bitir. Hocam bitir, direkt bitir. Hop alayım ben onu. VP beyler. Nice game.